Ben çok bilinçsiz yaşayan bir insanım. Çocukluğum falan hep böyle gülelim, eğlenelim, hiç sıkıntıya girmeyelim modundaydı. Çok geç büyüdüm ben bu yüzden diyor. Yaşıtlarımın mesleklerine, geleceklerine karar verdiği yaşlarda ben ne iş yapacağım bilmiyorum ki bir şey diyordum. Derslerle falan zaten hiç alakam yoktu diyor. Bayağı haytaymış yani kendisi söylüyor. Sonradan sonraya hayatım bana yön buldurduğunu gördüm. İşte burada da kırılma insanları... Ne bu? Kırılma insanları giriyor devreye. Annem gibi. Ha, Gülse Birsel gibi. Hayatıma giren kadınlar gibi. Yani onlar kırılma noktaları diyor.
Hayatının kırılma noktası, evet.
Aynen.
Aynen.
Şimdi özellikle bir rolüyle ilgili şöyle bir öz eleştiride bulunmuş. Apak diyor ki, soru şu, bugüne dek içinize sinmeyen bir rolünüz oldu mu diye sorulduğunda o da diyor ki var. Aşk Geliyorum Demez filminde konuk oyuncuydum ve bir gay rolü oynamıştım. Kendimi izleyince hiç beğenmedim. Bugün bir eşcinseli çok daha iyi canlandırabilirim. O filmdeki herkes benim canım, ciğerim, arkadaşım, ustam. Burada mevzu bahis benim başarısızlığımdır diyor. Yani geri dönüp baktığımda ben oradaki olayı beğenmedim. Şimdi daha iyisini yapabilirim diyor mesela. Oyunculuk böyle bir şeydir ya, değil mi Gamze?
Kesinlikle bence de her rolünü ertesi gün izlediğinde bunu daha iyisini yapabilirdim ben dersin.
Bu ne ya?
Öyle eksik kalıyor.
Eksik kalıyor değil mi biraz?
Evet.
Zaten yalnız eşcinseli oynamak da çok zor bir şey. Galiba oyunculuk kariyerinin başlangıcında oynadı.
Çok.
Filmi görmediğim için bilmiyorum ama iyi değilse bir oyuncu, iyi değilim diyorsa iyi değildir
Ben de hatırlamıyorum ya.
Şimdi bak mesela bıçak sırtı roller vardır.
bence.
Herkes isterler. Sen daha iyi bilirsin. Hayat kadını oynayalım. Efendime söyleyeyim eşcinseli oynayalım.
Doğru.
Bir deliyi oynayalım. Ama burada bir çizgi vardır ki karikatürize edersen inandırıcı olmuyor. Hani ağzına bir sakız alıp çak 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 ben şimdi hayat kadını oldum demek aslında o kadar basit bir şey değildir. Yani hakikaten öyle bir karikatür veya tek tip bakamazsın duruma.
Tabii. Ağzında sakız, kıyafet o ama yürürken hayat kadını yani şey öyle olmuyor yani.
Eşcinsellik için de geçerli. Öyle değildir o iş. Eşcinsellik de öyle.
Beden dili.
Karikatürize ediyorsun. Karikatürize ettiğin zaman bir eşcinsellere saygısızlık yapmış oluyorsun. İki, inandırıcı olmuyor. Başka bir şey olmuş oluyor.
Tabii yani her ayol diyen de eşcinsel rolü yapmış olmuyor yani.
Aa tabii canım.
Aynen.
Öyle.
Kesinlikle öyle yani bence de. Ve çok zor bir şey eşcinseli oynamak. Özellikle bir erkek için bence çok zor bir şey yani.
Bunu Amerika'da daha başarılı oynuyorlar. Çünkü biz de galiba bilinçaltında oyuncularda ne derler, ne derler, ne derler diye evet yapışır, o ayrımı tam yapamadıklarını düşünüyorum ben.
Yapışır mı?
Çünkü biz de hala toplum olarak bunu kabul etmiş değiliz. Bunu, yani eşcinsel varlığını kabul etmiş değiliz bence toplumca.
Aynen, problem var.
Tamam daha iyiyiz geçmişe göre ama hala tam olarak kabul etmediğimiz için ne derler şüphesi ben de erkek olsam, oyuncak olsam acaba nasıl tepki alırım? Çünkü her yaptığımız için insanlar için yapıyoruz.
Bak, bana göre ayıp bir şey değil.
Birileri bizi izlesin diye yapıyoruz yani.
Saygım sonsuz eşcinsellere ama şöyle
Kesinlikle bana göre de.